Önemli bir haberimiz var bir de. Çok eğlenceli, bir daha yap. Tamam, bir daha yapacağım tabii ki de, bir daha. Evet, herkes... Bu ne? Hı? Yuh! Çalışma masası. Çalışma masası. Sana bir şey söylemem gerek. Sen neden buradasın? Ee, merhaba, yeni bir kişiniz olmalısınız. Evet, ben çalışma masasıyım. Ve buraya yeni taşındım. Artık evimi sevmiyorum lan. Evimi sevmiyorum lan artık ben. Evini sevmiyorum, al sana. Vili vili vili. Yapma bir daha öyle. Ama neyse. Hadi bakalım, ben neden taşındım? Neden taşındın? Çünkü yerini bilemeyen birisi. Ne yani? Sen bilmiyor musun? Hı. E şey tamam. Tamam, ben gidiyorum. Oğlum bu ne lan? Yuh. Burada ne varmış? Merhaba. Yakından baktığımda güzel oluyor. Ha. Vili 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 vili. Tamam, ben beden değiştirme biliyorum. Arkadaşlar size güzel bir haberim var. Neymiş o hocam? Neymiş? Sence ne? Hı? Neymiş? A ay ne yaptırdın ya? Cidden neymiş hocam? Bu ışık da ne? Size aydınlatmak için yaptım. Ha iyi, biraz aydınlattık. Ha, neymiş o? Herkes toplansın arkadaşlar. Tamam, ben de geliyorum. Ben de geldim. Tabii biz de gelebiliriz çünkü biz de bir insanız. İnsan değiliz biz, arabayız. Arabayadan insan fark etmez. Siz... Ama hocam ne yapacaksınız ya? Bir beden ders. Bu ne ya? Bir beden dersimizi yapmadınız. Eh, ya neden kapattın neyse hadi. Hadi anlat hocam. Evet. Bugün yeni bir kez çalışma masamız geldi. Çalışma masamı? Lan? Çalışma masamız mı geldi? Tabii. Nasıl gelmez? Bakayım. Yuh. Bu ne oğlum lan, bu ne? Lan ana Kral Şakir kitabı da varmış. Okurum lan ben. Hmm. Merhaba. Kimse yok mu? Merhaba. Ortalıkta hiçbir işiniz yok da. Vallahi yandınız. Ha, T R T Çocuk dergileri de varmış. Güzel. Allah Allah. Nerede bunu? Lan oğlum. Şşş, çalışma masası. Ne oluyor? Ne bağırıyorsun? Burada mıydın? Sen neden yerini değiştirdin? Az önce o... Aa, dolap. Lan bu bir dolap. Yuh, çok güzel. Nay ni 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 ni. Burada burada burada.
Da. Neyse daha güzel konuşun. Çok güzelsin. <laughs> Arkadaşlar dolap çok güzel. Baksanıza arkadaşlar, dolap var burada. Ne? Dolap mı? Dolabı ben de görmek istiyorum. Çok meraklıyım. Dolabı çok severim. Dolapları ben de çok severim. Evet, ben de severim. Ben de. Hepimiz tabii ki de sevebiliriz arkadaşlar. Nasıl hiçbiriniz sevmesin, Allah Allah. Beden dersinde biraz oynasaydık gene ya. Of. Ama artık işimiz var ya. İşte. Ne oluyor? İşte. Ve dolap. İşte dolap. Bu güzel bir dolap. İçine bakalım mı? İçini çok merak ediyorum. İçine öyle habersizce bakmamalıyız. Çok kötü ve günah. Üf, keşke bizim de bir dolabımız olsa ya. Bizim de bir dolabımız olsa çok yeterli olurdu. Arkadaşlar ben gezmeye gidiyorum arkadaşlar. İlk önce bu çalışma masaya ne, neden taşındığını bir görelim. Ama dur, ilk önce çıkartmalara bakmam gerek. Oho, çok güzel, çok güzel. Şuna bak ya. Oh. Neyse onu boş verelim. Hadi gelelim. Ha, çalışma masası, sen Kuromi misin? Hayır, ben Kuromi değilim. Ben zaten böyleyim ama yapıştırmış benim Mustafa Duran. Mustafa Duran, sen mi yapıştırdın? Evet, ben yapıştırdım. Ama hadi bakalım. Sen neden taşındın? Çünkü başka bir yerim kalmamıştı. Ve bu dolap inşa ettiniz. Bu dolapla istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Nasıl yani? Bakayım. Oha. Nasıl bir şey? Sihir. Bu, bu ne oğlum? Lan bak koymuşlar. Çıkarayım bari. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ha, çıkmaz. Neyse geri döneyim bari. Geri dönsem bile bir şey olmaz. Arkadaşlar geri döndüm. Çok güzelmiş ben. Dedi. Hadi hepimiz görelim. Hepsi gördükten sonra. Hmm, bence iyiydi. Fena değil. Bence de iyiydi. Oo, hmm, güzeldi. Bence en iyisi, bence güzel olabilir. En iyisi, e, en iyisi e, bence de dolap olabilir. Çünkü benim ablamda dolap yok tabii ki de. Senin ablan mı var? Evet, benim ablam var. Adı ne? Aa, adını hiç söyleyemem. Hayır hayır hayır, adını söyleyemem. Adını söyleyemem maalesef. Adını söyleyemem. Söyleyemem maalesef.
Onun dolabı yok. Benim var ama. Ee, siz izinsiz odana mı giriyor? Evet, izinsiz odana giriyor. Arkadaşlar nasıl senin odana girebilirim? Arkadaş mı? Arkadaşlar dedim, pardon. Neyse. Neden arkadaşlar dedin? Onu boş ver. Sonra dedi ki ee, görüşme vaktimiz geldi. Görüşürüz. Bir hikayemi anlatamadım. Neyse. Sonra illa benden izin gele, gelebilir miyim diye soruyor. O da ben de diyorum ki evet. Allah Allah. Neden hiç dolabın yok ki senin Allah? Benim var var var. Ablamınki yok. Pardon pardon. Evet sonra e, sonra kıyafetlerimi giy. Kıyafetlerini giyecekti bir yere gideceğini. Gitmek istedi ama her gün benim dolaptan odamda giyiniyor. What the hell? Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.